Değerli gönül dostumuz, derneğimiz 2017 yılında birkaç iyiliksever insanın iyiliği yaymak arzusu ile bir araya gelmesiyle başkentimiz Ankara'da kuruldu. Kurulduğumuz günden beri sizlerin ihtiyaçlarını karşılamak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Bir Ramazan'a daha hep birlikte ulaştık. İftar sofralarınıza ortak olmak, çorbanızda bizim de bir tuzumuz olsun diye bu zarfı hazırladık. Şükürler olsun ki dualarımız kabul oldu ve bu zarfı size ulaştırabildik. Bugünden hayırlı Ramazanlar diler, bayramınızı kutlarız. Dua ve sevgilerimizle. Nar Mektep ailesi.